Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ebem gelmiş. Antalya'daydı ne zamandır. Siz de özlediniz biliyorum. Ebemle videolar çekmiştik. Havva teyzemiz de gelmiş. Sağ olsun ebemin ziyaretine gelmiş. Şimdi Allah izin verse onları bulmuşken, ebemi de bulmuşken, tabii fazla yormadan, ebem biraz rahatsız. Eski hikayelerden böyle anlatacak bir şeyleri varsa onları dinleyeceğiz. Hem onları da size aktarmış olacağız. Böyle eski hikayeler benim çok hoşuma gider. Çok değerlidir. Kültürümüzü yaşatan hikayeler, onları kaybetmememiz lazım. Bu videoyu da biraz onun için çekiyorum. Sizlere de aktaralım ki, takipçilerimize de aktaralım ki o hikayeler kaybolmasın. Belki ileride bir kişi de çocuğuna anlatır, torununa anlatır. Bu şekilde kültürümüzü yaşatan şeyler kaybolmasın diye. Şimdi kamerayı çevirelim, onlarla biraz muhabbet edelim.
Şuna baksana sen.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi benim hikayem çok da tükenmez de. Yani şöyle Ali'nin için biraz anlatacağım. Yani ben çobandım.
Benim için de aleyküm selam. Haydın. Ben de böyle deyin haydın.
Ha. Bak bu teyzem gelmiş, bir hoş geldine geldim. Manavgat'ta otur. Bu benim kaynanamın kardeşi.
Sağ olun.
Benim teyzem de yani öz teyzemden kıymetlidir yanımda. Ve şimdi Ali bir, benim bu Hasan doğdu ya, dünyaya geldi ya. Ulan Ali 10-40 çıktı. Yaylaya göçeceğiz. Koca dedi sabah göçü saracağız. Arabaya göçü doldurduk. Sabahla dedi davarla, eşeğiyle karı çıkalım gidelim, davarımız da var. Hasan durmaz, ağlar, ağlar, ağlar. İyi kötü yaylaya çıktık. Çıktık yaylaya, uzatmayalım. Koca davarı bulduk ayrı. Koca davarı bulduk. Hasan küçük, bu teyzem var. Tatlılı diyelim gayrı, şimdi Fatma abla diyeceğiz var. O gayrı o var, yaylada komşuyuz onlarla. Nasıfların evine göçtüm. Komşuyuz. Dediler akşam, haydın dediler bir macera. Ne macerası teyze? Haydın. Hasan ağlar ama ne yapayım, ağlarsan ağla dedim, ben geçtiğim şeye mi atacağım? Şimdi şuraya bir şey bağladım. Elimde eğirmece örüyorum. Yün eğriyiz
Zincirli bir anahtar bağla.
Hem de dağlara giderim, çobancılık yaparım. Hem odun getiririm. Hem de Hasan'a bakarım. Çocukların gerisi küçük. Ya Mustafa'm var, Hasan'a bakarım. Ay Ali. Anahtarı bura bağladım. Allah seni Hasan orada dedim. Eğirmeci de aldım. Veriyorum oynamayı çayırın yüzünde. Yolun içinde veriyorum oynamayı. Çözdü al Mustafa Ali. Bu Fatma ablayla bu teyzem. Rahmetli Fatma abla.
Anahtar da burada sallanır.
Anahtar burada sallanıyor gayrı. Çözdü al Mustafa Ali türküsü var bir. O zamanlarda geçerliydi. Herkesin ağzında vardı. Ben oynadım, eğirmeciyle elimde dolanıyorum. Bunlar da bana güldü orada gayrı. Ben oynadım, bunlar güldü. Onu bayağıca bir yarım saat, bir saat sürdürdük Ali. Ondan sonra gayrı yaylaya çıkıldı şöyle biraz, bir ay, iki ay oldu ya.
Şimdi Makbule teyzem var rahmetli. Onun evi şöyle az ileride bir söğüt var. Dibinde otururlar. Ahmet oğlu da Ahmet var, büyük oğlu. Yaylaya çıkmış anasının yanına yoklayayım, yerleyeyim hanımı yaylaya. Bir yerleştireyim diye gelmiş. Söğütün dibinde otururlar. Dedik bir deli düzülelim. Nasıl düzülelim? Fatma abla dedi ki dayın dedi eski sırtlar var, kel sırtlar var. Hava sana ben bir giydireyim dedi. Mehmet dayım getir kız Fatma abla dedi. Yırtık mırtık pantolları giydim, şapma yedim, yüzüme şöyle bıyık yaptık bir şeylerden. Elime de koca bir şey aldım, zopa.
Can istiyor o.
Zopa aldım. Koyaktan anar yavaş yavaş dolandım. Vardım şimdi Ali. Hemen teyzeme şimdi Makbule teyzeme bir sarıldığımda Ahmet anam dedi ama orası şart dedi bayıldı gayrı. Ahmet gitti yuvarlandı. Bir baktım diye durum kötü. Oradan başladı can kurtaran yok mu diye bağırıyor teyzem. Makbule teyzem rahmetli. Bağırıyor. Teyzem bağırıyor. Oradan dedim şimdi bilirler beni burada döverler. Bilmeyenler. Bilenler bunlar gayrı aşağıda. Gülüyor aşağıda bunlar gayrı evin yanında. Fatma ablanın evinin yanındalar.
Gayrı şurayı bir şey yapalım da. Şimdi erkek kılığına girdin.
Girdim erkek kılığına.
Makbule teyzemi korkuttun. O.
Ha, ona sarıldım. Ahmet'ten anam gitti dedi.
Ahmet de düştü, o da bayıldı.
Ahmet bir bayıldı oraya. Ulan Ahmet oradan öbür tarafta. Kele Mehmet Ali'nin bir evi vardı eski. Orada da benim asker ağamın oturu. Orada eltim var. Bir de dedim şunları korkutayım bura gelmiş ki. Kapıyı ala kapıyı açtım girdim Ali. Tam ev kapısına varmaksızın kadının haberi olmuş. Kadın bana kocaman dayak varmış kapına. Bir sıkıttığında seni öldüreyim neresi gıdık gelin bilmem nenin delisi dedi.
Ya ya. Bak gayrı.
Ulan Ali kapıyı nereden açtım nereden hopladım temelden mi hopladım? Ama beni var ya bu tutsa öldürecek gayri eltim. Ağamın avradı var ya öldürecek Ali.
Demek eskiden böyle.
Oradan bir kaçtım. Ama eve nefesimi zor aldım Ali. Eve de nefesimi zor aldım ama Hasan yırtılıyor, Hasan yırtılsın dedim.
Bir laf mı ne ya?
Yırtılsın dedim ben dedim ne lan bu dedim. Oradan çocuklara bakıyorum.
Gayrı çocuklara bakıyorsun. Davarları sağıyorsun.
Davarlara gidiyorum ben.
Odun getir. Her işi yapıyorsun. Artık
Sorguluğa kadar davarı götürüyün alı. Oradan gayrı Ali davarı geçiri evime gelirdim. Gelirdim evde süt pişir, inek sağ. Çocukların bezini yıka. Çocukların yemeğini pişir. Çobanın gönlünü et. Çobanı bir daha geçir gel akşam o gayrı şeye. Uzun yazıya.
İstersen.
İstersen geçir.
gayrı ondan delirdim diyorsun. Evdeki işler
Delirdim yani, delirdim ben, çıldırdım.
Hiç olmazsa çöz oynasın onu var oynasın.
Çöz dalı oynadım gayrı. Bir de gittim onları korkuttum geldim orada. Gayrı dıkı genişledim.
<laughs>
Bir de şeyle uğraştım ben rahmetli Ahmet Alday'la.
Ama Mahmut Aldayı'yı kudurttum. Ulan o olur mu la? Gece yayık giyarız. Bu Saadet'in Sabriye var. Saadet halamın. Yayık giyarız, Sabriye'ye yayık giyarız. Gece davarı yolladım akşam. Ben yayık giyver dediler. Yay vereyim. Tuluk da yayığı ver Allah diyor istedim. Ali. Bir sıpa var gelir angırı, gelir koca bir kovalar. Gelir gene angırı çirkin oldu. Dediler ki bunu sen ne yapar biliyor musun dediler. Ne yapayım? Ümmü teyzemin Emine'si var. Gayrı çoğuz canım. Çakıcının hava var. Çoğuz. Bu sıpayı dediler kucakladığınla kapısı açık kız. Orta yere bir at dediler. Ulan kucakla.
<laughs> Evin içine.
Ulan kocanın kucağına attım evin için olsa.
Tabii.
Bir de uyuyor.
Koca gayrı uyur mu, uyanık mı?
Çünkü gece olun.
Karı şurada ocaklığın başı atır, şurada da zoba yanar zıngır zıngır kıpkırmızı. Kapı açık. Şöyle bir tel yaptırmışlar, kapı açık, o teli yavaş açtım. Sıpayı da kucakladım. Kaldırdım ulan kocanın kucağına pum bir yatağın içine bir attım Ali.
<laughs>
Koca oradan bir kalktı gayrı. Bana gayrı, ağzından çıkan. Beni değil mi bilemiyor ama.
Neyse.
Koca gayrı orayı karanlık.
Karanlık tabii. Evde ışık yok, bir şey yok.
Ceylanlar yoktu o zaman.
Tabii.
Ceylanlar yoktu abi. Gaz lambası yakardık. Kimi tüplü löküs yakardı.
Sıpa da evin içinde dönüyor gayrı.
Sıpada evin içinde ne olduğunu bilemedi. Ama koca gayrı. Oradan fıttırdı koca gayrı. Bana deyiverdiler, sayalı gündüz deyivermişler. Hem bana bunu yaptırsın da hem de kocaya neydi deyiverirsiniz.
<laughs>
<laughs> Böyle maceralarımız vardı Ali bizim. Anladın mı?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Mesela bunlar aslında biraz tatlı şeyler ya.
Vallahi Ali eski.
Şimdikilere göre. Çünkü eskiden
Ya şimdikiler ne yapar Ali? Bir şey yapmaz ki.
şimdi bir şey yok ya.
Ha.
Televizyon var, internet var, telefon var.
Bu internetten evden çıkmazlar Ali.
Gençler şimdi hiçbir şey yapmıyor.
Ellerinde bir telefon tok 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 şöyle bir maceralı şeylerle uğraşalım demezler. Çıkalım bir gezelim demezler. Ama eskiden o gecelerin altından top mu oynamazdık, met mi oynamazdık, zoba mı oynamazdık. Böyleydik Ali şimdi işte. Çobanın kadağı dağlarda işte. Oldu teyze. Anla.
25 keçimiz olurdu oğlum. 2 de ineğimiz olurdu. İrktim deveşik dolu, irktim. Yayıklar tabii yoğurdu, irktik. Buna çığır bu gayrı bana, sen bana zaten buyur derdi. Buyurdum, çığırdık, baktık hakkından gelemeyecek. Bir yayık daha çelkiye kurduk, bir de eve. Yay babam, yay.
Vallahi iki tuluk, bir tuluk evde yaydık, bir tuluk.
Öyle günler vardı oğlum.
Ben bir yaygı bitiresiye kimseye vermezdim.
Bak.
Yağını da alırdım.
Vallahi hep kendin de söylüyorsun da.
O bir şey öyle yaylan yani, ceyranla yaylan sanmasınlar.
Tabii canım.
Bir şey öyle yaylan.
Ben şimdi senin yaptığını yapamam. Yarısını yapamam.
İnan o yağ yüzüne gelesiye kadar onu kimseye vermezdim. O yağ yüzüne gelirdi, alırdım.
Bilmedi.
Ayranı da boşaldı veriydim, yoğurdu da kuru veriydim, ondan kiri yayın derdim. Kırılasıya gene vermezdim. Ya belirli olasıya gene vermezdim.
Maşallah Havva abla senin
Ama
Ne oğlum?
o yaptığını yani şu an yapabilecek kimse yok neredeyse.
şimdi kimse yok.
Yok anam yok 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 oğlum yok.
Yani ben diyorum ki çocuklarıma ilan, siz ilan ben yumruğumla şimdi bile sıkıversem.
Dağlardan ot işlerdi oğlum. Benim yanımda sadece şurada bir arkadaş olsun derdi. Ben kendim bitireyim eşeğimin künü derdi.
Öyle derdim teyzem.
Bitiriydi oğlum otlarla işlerdi.
Bitiriydim, yükledirdim, kimseyi aramazdım teyzeciğim. Şimdi öyle bir hava mıydım işte, böyle oldum ama. Yine de hamdolsun Allah'ıma.
Dağlardan hemen
Alıvereyim eşeğimi lan.
Hacı Hasan hastalanır.
Gider gezer gelirim şuraları.
Ama maşallah sesin gür çıkıyor ya.
Çıkar sesim anam gibi işte.
Ama o gün aklına geldi ya çıkma anam.
O gün heyecanlandım ha, o gün aklıma
Ha.
Ha.
geldi, o gençliğim aklıma geldi Ali.
O da var, o da var.
Ay Ali, şuralardan kocayla kaçıp gelir ki ay Ali.
Ya bir de kaçtığını kaymaklı ekmeği kaymaklamış.
Allah.
Götürmüş oraya dağa. Davar gidiyor bu ya.
Şurada bir taş var, o taşı ille görmüşsündür şurada.
Hacı Hasan çoban
Ekmek taşı.
Ekmek taşı var ya şurada.
Oradan video çektiydik.
Bizim orası evimiz. Kocayla benim evim.
<laughs> Şu karşısı arkadaşlar şu ekmek taşı
Ha? Şu karşı arkadaşlar bizim evimiz benim.
şu ara.
Kocayla biz dolanırken yani.
öyle buldu bunlar birbirini.
Oraya getiriydim.
Karı koca devildi ha.
Ha orada buldunuz birbirinizi.
Oo. Babam vermem dedi. Ben de dedim kaçacağım bunu. Orada buluşurduk.
Sen kafaya koydun mu yapan gayrı kaçan.
Benim bir ebem vardı böyle teyzemin yaşında. Benim ebem beni güdemezdi. Ben tavuklara iyi bak eve buzağıya derdim. Ben şöyle bir kez tavukları buzağıları <laughs> şeye indirtmeye be dedim. Tilki gelmesin derdim. Ben çelmelerde oturuyorduk teyze.
Dağın içi tabii.
Dağda oturuyorduk hep. Tavuk çoktu, buzağılar vardı. İnekler emişmesin teyze de şöyle. Kız nereye giden dedi. Şuradan bir çal deşili bir engele indirdim. Gelirdim kocayla konuşur konuşurdum. O çataka giderdi davar. Asker ağam yollayıverdi. Hayır lan sen davarı götür derdi ona. Gidin derdi o da siz iş başına haydın dedi. Konuşur konuşurduk orada. Ben evime varı giderdim teyzem. Hani kız çalıyı ne ettin derdi. De, aman canım istemedi ebe derdim ebemi de kandırıverirdim. Oraya getirirdim ona iyi şeylerden. Benim babam çok alır gelirdi, kıyamazdı bana. Ona getirirdim, o çantasına doldururdu. Git çatakta yedirdim. Davarın başında yedirdim.
Ülkelen oğlum Hacı Hasan dağda hastalanırdı bir yere giderdi.
Öyle.
İder o da var da giderdi dağda.
Davar güttüm, bir sene güttüm teyzem ben davarı bir sene güttüm.
Gitti.
Biliyorum ya daha çok.
O dağda var ya, şurada örüğü güttük, çadır kuruverdim, o hastalandı. Gece örüğe gidip ta o kirezin kandağa kadar gece örü güttüm geldim. Buradan bak bağların tepesinde çadırımız vardı.
Buradan orası 15-10 kilometre rahat var.
Aynen var.
Vardır oğlum var var.
Kirezin kandak bak. Nere bağların tepesiyle kirezin kandak.
Kirezin Kandak 10 kilometreyi geçer.
Tıza yedim. Çıkardım oraya davarı bak.
Olsa da bir de düz olsa oğlum.
Davar da öyle 200-300 davar değil ki.
Çok.
Neredeyse iki vardı, 2,5 vardı. 2 milyon yani.
2000.
2000.
İki kişi mi giderdiniz?
İki kişi giderdik ya.
Gece.
Tabii bu ağam durmadı işte o sene. Kocayla ben durdum. Koca da hastalanıverdi.
O yatırdı gayrı, ben kendim gider gelirdim davarı.
Tek başına.
Tek başına gider gelirdim.
Tek başına
Bir tane de aksağım olmazdı.
Gece iki...
Vallahi gece örüde davarı gider gelirdim, yatırdırdım, çayı demlerdim, kalk derdim ona. Kalk çayını iç, yine yat.
Vallahi Havva abla,
Benim inan ki bak
Allah razı olsun senden de, dayımıza da Allah rahmet eylesin.
oradan bak akşam davarı getirirdim oraya. Kocayı oraya kurdum. Eve inerdim. Çocuklarım yemeği pişirirdi. Allah razı olsun bağamın kızı, gelinim gayrı. Evde kızım. İstanbul'da kızım. Pişirirlerdi. Köpeklerin yalını omuzlardım. Senin hesap 3-4 şişeye bir su atardım. Ucadın yemeğini, ekmeğini de omuzlardım. Bu bağların tepesine çay istenin evinin yanından akardım. Hoca oturup varıydım. Çay demli olurdu, içerdik, yemeğimi yedirirdim. Gece örüde gider örümü gider gelirdim o yatırka.
O da dağda yatırdı gayrı.
O yatırdı orada beni beklerdi. Sade bekle beni derdim. Sanki orada yatırka ben kirezin kandakta ben bak yalınca giderdim bir karı. Bir ama ne yapardım biliyor musun?
Vallahi Havva abla maş.
Kocanın bir kel küflü müflü tüyü.
Bak.
Omuzuma alırdım onu.
<laughs>
Onu omuzuma alırdım.
Tabii canım, tek başınasın dağda.
Onu mecbur gezdireceğim.
Tabii.
Onun oraları örüyü gider gelirdim teyzem. Gelirdim buraya sabah gayrı yavaşça kalkardık. Güde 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 çavuş yerine çataka inerdik ikimiz. İndiriydim oraya onu.
Vallahi
Oradan tekrar gelirdim evime. Yemeğini alırdım gene orayı bulurdum.
Havva abla biz şimdi 200-300 koyun gidiyoruz, iş yaptık diyoruz da.
Vallahi öyle.
Yani senin yaptığından sonra ben gayrı kendime...
Evet işte köyün davarını teyzem bilir.
Görmüşsün dedim. Oğlum toplardan gelirdi 200-250.
Bir evden 100 davar çıkardı. Öyle. Tabii.
Ebe sen üşüdün mü? Sözün keseceksin de.
Haydi kalk. Kalk diyor.
Üşüdüysen
Üstünde ceket yok.
Yok tamam oğlum tamam kalkar ben kalkar.
aman bak
Kalk.
Kalkar ben.
üşütmeyelim seni. Antalya'dan geldin.
Evet teyzem böyle de işte arkadaşlar benim çektiğim böyleydi.
Hava...
Ne yapayım?
Ben gayrı kendime iş tuttum filan demen. Ben de çalışkanım.
Yo maşallah maşallah yapıyorum teyzem.
Biliyorsun.
Vallahi bin kere maşallah maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nazarlardan saklasın Allah.
İnşallah.
Ulan uyandırdın Arzılı'nın evini maşallah.
<laughs>
Olmaz dedim ben. Perizat'ın hatta kendine de dedim daha gittiğimizde.
Oğlum oğlum.
Perizat o iş olmaz dedim. Şu çelmelerde köyün birini oturtalım onu dedim. Burada yapalım dedim. Teyze dedi orayı uyandıracak dedi. Dedesinin yurdunu.
Daha Allah izin verirse bir şey yapmadık oraya.
Bin kere maşallah ama uyandı dikeldi ya.
Ay, ay dedim şöyle.
Odayı yaptık.
Bir de suvasını yaparsan
Şimdi şey teyze, subayı yapacaktım ama ayazda suba dökülür.
yarılır teyzem.
Yarılır. İzleyiciler de dedi, çoğu yarılır dedi, ustalar da dedi.
Ben bilirim teyzem.
Ay ay.
Yarılır dedi. Bir de ayazda mayazda çalışılmıyor. Ama bahar geldiği zaman Allah izin verirse oraya bir hafta 10 gün bir gideceğiz.
İnşallah.
Yandaki de odayı bitireceğim. Ahırı yapabilirsem ahırını da yapabileceğim.
İnşallah teyzem. Allah yardımcın olsun teyzem.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin teyzem.
Ama gene senin yaptığın yanında bizimki iş değil.
Ama iş gene ne diyor öyle değil mi? Maşallah.
Bu böyle üşkücülük oğlum bu.
Biz de o yapıcılığı yapamayız.
Bana ne derdi oğlum? Dedi sen bana da benim şu işim var dedirdi. Ekmeğinle eyleyeceğim ben kendim eylerim derdi.
Tutturuveriydik teyzem ile.
Vallahi Allah razı olsun teyze ya.
Bilirdi. Bu da beni çok tanırdı teyzem. Yemede, içmede, her şeyimde.
Ben şimdi Celal'la dünür oldu oğlum ya. Ben ondan demem ben. Bu benim eskiden.
Yok.
Öyle canım, sizin dostluk, ahbaplık eskiden gayrı.
Ha. Ne dedi? Ben kaynanamın kardeşi dedi. Derdi oğlum anamdan da iyi severim dedi. Kaynanam.
İleri severim ben. Kendi teyzelerim, halalarım var, yok mu? Ama ben kocadan taraftan hem dayılarımı severim hem teyzelerimi severim. Zorla da öyle bir Karacasar'da var mesela. Rahmetli Ümmü teyzem var. Bir bu kaldı gayrı.
Nişlelik teyzem.
Tederik bir bu kaldı.
Allah'ım sevginizi artırmasın teyzem.
Amin. Amin teyze.
Bir şey rahmet.
Amin teyze.
Bizlere de şimdiden sonra yani ben de dua ediyorum teyzem.
Amin. Tabii ederiz teyze. Allah el ayak muhtaç edip kapılara bakıtlasın teyze.
Allah'ım sağlık sıhhatler versin. Demin emin öyle de konuştum da.
Tut elimden dedirtmesin teyze. Allah hayırlı ölümler versin, iman Kur'an nasip etsin teyze.
Amin, amin teyzem. Amin teyzem.
Amin cümlemize.
Cümle kullarıyla Allah yatalak etmesin.
Cümlemize neyse. Amin. Üşütmeyelim ya ebe.
Haydi kaldıralım
Şu
Tamam oğlum.
teyzem gayrı yeter bu kadar.
İnşallah oğlum sana da daha da Allah'ım bol bol nasipler verir.
Allah'ım hayırlı nasiplerini versin.
İnşallah güler yüzü tatlı dilli bir hanıma rastlar Allah'ım seni inşallah.
İnşallah babalarımız sana böyle yani.
Çift yarattı, tek yaratmadı.
Allah'ım
Çift yarattı.
İnşallah Allah razı olsun ebe.
hayırlısından.
İnşallah.
Ebe bakalım nasibimiz var işte.
Allah'ım inşallah. İnşallah herhalde bir ucundan bir yapışmış gibi bir duydum yani.
Ha.
Öyle işte.
Söyledi yani dağ evinde söyledi.
Canım. Canım.
İnşallah hayırlısı artık.
Şu şurada duracak.
Yo çekmezse gitmez.
Çektik mi beri gelecek.
Yapışacaksın arkadaşım. Kaç kere dedim ben size. Biz kapı kakacağız. 10 kapıda kakacağız, 5 kapıda kakacağız. Biri nasip olacak teyze.
İnşallah.
Öyle teyze. İnşallah hayırlısı olur bizim için ama ciddiyiz teyze yani evlilik yolunda
İnşallah Allah hayırlı bir şey olur da. İnşallah teyze.
Ha.
İnşallah teyze.
ciddiyiz. Yani aramızda da hiçbir sıkıntı yok.
Bu kadar.
Maşallah maşallah.
Ve şöyle yani köyü acayip şekilde seviyor. Köydeki her iş ne olursa olsun diyor. Ben yemeğimi de yaparım. Kuzulara da bakarım diyor. Koyunlara da tabii önceden köy hayatını yaşamış.
Belki köyden gitme bir şeydir teyze. Aman köy hayatı vardır onda da ondan.
Köy hayatını biliyor.
İnşallah öyle olur teyzem.
İnşallah.
Ve kültürüne çok bağlı.
Allah gönlüne göre verir.
Yani bizde bir söz verildiği zaman diyor, eski sizin zamanınız nasılsa mesela o zaman da eşe, ataya, onlara nasıl saygı varsa bizde öyle.
Evet.
Biz annemizden, babamızdan, dedemizden bunları gördük diyor.
Tabii, tabii.
Yani öyle birisi inşallah tam da bizim aradığımız birisi.
İnşallah teyze, İnşallah teyze. İnşallah teyzem. Allah'ım inşallah tamamını erdirir teyzem de
İnşallah hayırlı olsun olur artık.
Oğlum mesela ben de şunu diyeyim de bakayım.
Allah'ım.
Biz 5 kızıdık. 2 oğlan 5 kızıdık. Sıra bana geldi. 4 kızın 4'ü de verildi. Sıra bana geldi. Beni bu dedene verecek bu Kemal deden. Ben dedim gitme beni nereye verirsiniz dedi. Zaten 16 yaşımda geldim oğlum. Ben gitmem nereye verirsin dedi. Rahmetli babam şey dedi. Ne dedi ya? Ben dedi deste başım derke dedi. Bana bunu mu yapacaksın dedi. Benim 4 kızım dedi bana hiç karşı gelme dedi. Ben verdim dedi.
Niye? Tamam verdinse tamam dedim oğlum. Eskiden uyulurdu. Şimdi gidip bir iş oradan bir iş oradan. Neyse oğlum. Allah hayırlısını etsin.
Allah'ım
Hayırlısı ebe. Amin, sağ
Ha,
hayırlısını versin.
olun.
Allah'ım buraya kadar getirmiş teyzem.
inşallah Allah hayırlı olsun, hayırlısını nasip etsin.
Allah size hayırlısını versin.
Cümle cümle evlatlarımıza.
Biz geçtik gayrı teyzem. Cümlenin yavrularıyla, hepimizin yavrularıyla.
Amin.
Allah hayırlı yazılar yazsın teyzem.
Allah hepinizi güldürsün oğlum.
Allah razı olsun.
Allah cümleyle Allah hayırlısını versin, hayırlı yazılar yazsın teyzem.
Gülücüklerinizi yüzünüzden eksik etmesin oğlum. İnşallah.
Sağ ol ebe. Haydi bakayım. Üşüteceğiz seni.
Haydi teyzem.
Rüzgar
Yok,
Sen eve
çıktı.
üşümem daha iyi oğlum, daha iyi.
haydi, ben de evime.
Havva teyze çok sağ ol muhabbet için.
Haydi. Haydi teyzem. Yarın gelecek misiniz siz?
Allah verirse.
İnşallah teyzem. Haydi teyze bakayım. Bak hele ben eve gidiyorum. Haydi yeter bu kadar. Ters olursa bana dedim hani ne de konuştuk ya.
Evet, inşallah Havva teyzemi beğenmişsinizdir.
Vallahi bana şuraya bir dedim orada.
İlerleyen zamanlarda yine yer verebiliriz.
İşte 3-4 kere etme öyle verir.
Hava serteldi, rüzgar çıktı. Bu videoyu bu şekilde noktalayacağım. Yani başka bir şeylerle karıştırmayayım. Sadece muhabbet olsun, eskiden muhabbet olsun.
Yaylaya
Havva teyzemizi dinlediniz. Tek başına gece 2000 tane keçiyi gütmüş.
Yo teyzem bir döktü yeter. Allah senden razı.
Eşi hastalanmış, şu an vefat etti.
Oraya al kızım da
Allah rahmet eylesin. Dinlediniz. 2000 tane keçiyi tek başına gece bir dönem gütmüş.
Ha, oraya döküverim teyzem. Ben yani belki burada olurum, belki olmam. Siz buralara bulamazsınız.
Yani gerçekten hayret edici bir durum.
Ahmet
Yani şu an biz yapamayız onun yaptığını. Tek başıma ben kendime imkanı yok, güvenemem. Bizde 300-400 koyun oluyor yazın. Onları bile gütmekte zorlanıyoruz.
değil ev büyük. Gösterdi.
İnşallah video hoşunuza gitmiştir.
İşte haşanın getir.
Havva teyzemin hikayesi hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Şimdi.